Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Kuzenimle
kuzenimle birlikte
birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
evet, şu an yanımda.
Ben şu anda YouTube kanalım için video çekiyorum. <laughs> Bakın.
Şu an yanımda.
Hadi şimdi masaya geçelim ve yapmaya başlayalım. Ama senin kilot gözüküyor. Sen üstünü değiştir be.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Bir iki dakika bekleyin. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Bir kısa süreliğine şey yapmıştım. Bir saniye bekleyin.
İstanbul'dayız arkadaşlar.
Arkadaşlar İstanbul'dayız şu an. Halamların yanındayız. Ben bir saniye konumun temasını değiştiriyorum. Arkadaşlar
Birbirimizi tanıyacağız ve
bugün birbirimizi tanıma challenge yapacağız.
evet. YouTube'da meydan okuma var. Birbirimize meydan okuruz.
Evet, meydan okuma yapıyoruz.
Meydan okuma yapmıyoruz şu anda. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz. Gel şuraya. Gel. Bu benim kalemim, senin kalemin. Tamam mı? <laughs> Ay öyle yerleştirme kamerayı. Kamera öyle yerleştirilmez.
Sen yan tarafa koy.
Az ben yan tarafı. Aynen öyle. Tamam.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Şu beni yan tarafa koyacağız. Seni de böyle bu tarafa koyacağız. Evet, çok iyi gözüküyoruz. Daha iyi, evet. Arkadaşlar şimdi ben Yiğit'e soracağım. Yiğit, benim en sevdiğim renk ne?
Sarıyla kırmızı.
Doğru. Sen sor bir soru bana şimdi.
Benim en sevdiğim uçak ne?
Uçak mı? Ay nereden bileyim ben onu oğlum? Daha kolay bir soru sor.
Turkish
Turkish ne? Turkish ne?
Airlines.
İşte bilmiyorum ben onları ya. Neyse ben sana soruyorum. En sevdiğim yemek ne?
Pancake.
Pizza, bir de çikolata kurbağaları.
Çikolata neyi?
Çikolata kurbağaları, şaka şaka, öyle bir şey yok. Harry Potter'daki şu çikolata kurbağaları. Evet, devam edelim. Bence yazalım birbirimizin ne sevdiğini. Soruyoruz ya, yazacağız böyle. Peki benim en sevdiğim şey ne? Onun kalemini aç ve yaz. Benim en sevdiğim tatlı. Ben bakmıyorum. Ne yazacak acaba?
İnşallah düşündüğüm şey yazmamışsındır. Dondurma yazmış bak. Ben dondurma sevmiyorum. Ben tavuk göğsü seviyorum.
Ne?
O da bir tatlı, çok tatlış bir tatlı. Kedi dili koyuyorsun altına. Normal yenilebilir kedi dili. Hayır hayır, o anlamda değil. Yani normal şey böyle. İşte anladınız. Sen de benim şeyime biraz gözüküyor. Bu benim kuzen.
Ne vuruyorsun omzuma?
<laughs>
Video çekiyoruz şurada.
Evet. Devam edelim. Peki benim en ay sen sor şimdi bana.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Biraz biz gel yanıma, gel yanıma. Biraz birbirimiz gözüküyor bak ikisinde de. Bakma. Arkadaşlar şimdi ben göstereceğim. Arkadaşlar bunu seviyor. Ya ne ya? Hamburger mi? Patates.
Sucuklu yumurta.
Of. Neyse.
Tin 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 tin.
Şu anda hiçbirimiz kazanamadık. Maalesef hiçbirimiz kazanamadık şu anda. Evet, şimdi sor bakalım bana. Biraz yaklaş kamerana.
Arkadaşlar ben burada bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
bu video bitmiştir. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın.
Benim telefonum sizde mi?
Kanalımızın adı Yiğit Salim. Lütfen abone olun. Bay bay.